Yugoslavya'nın Dağılma Süreci. Hırvatistan. Hırvatistan'da bağımsızlık yanlısı eğilimlerin geçmişi İkinci Dünya Savaşı öncesine kadar dayanmaktadır. Milliyetçi gruplar tarafından savunulan bu yöndeki düşünceler bin dokuz yüz yetmişten itibaren kamuoyu desteği kazanmaya başladı. bin dokuz yüz yetmiş dört Anayasasıyla Cumhuriyetlerin özgürlüklerinin genişletilmesi beklentilerin aksine Hırvat milliyetçiliğini yatıştırmadı. Ayrılıkçı eğilimler Tito'nun ölümünden sonra daha da yaygınlaştı. Hırvat milliyetçiliği ülkede iş başında bulunan komünist yönetime tepki duyan tüm gruplarla yakın ilişki içindeydi. bin dokuz yüz seksenlerin sonunda Hırvatistan'da ayrılıkçı eğilimin etkinliği gözle görülür biçimde artmaya başladı. Komünist Partisi'nin zayıflamasına paralel olarak milliyetçilerin gücü artıyordu. Kendiliğinden meydana gelen bu sürecin sonunda milliyetçi akım siyasal yaşamda önemli bir güç olarak belirdi. Hatta Hırvatistan Komünist Partisi içerisinde dahi milliyetçi akımın dikkate değer bir ağırlığı vardı. bin dokuz yüz seksenlerin başında parti içerisinde milliyetçilere sempati ile bakan liberal kanat, muhafazakarları devirerek yönetimi ele geçirmişti. Daha önce siyasi görüşleri ve faaliyetleri nedeniyle iki kez tutuklanmış olan Franjo Tudjman, çok partili siyasal yaşamın başladığı bin dokuz yüz doksan yılında Hırvatistan Demokratik Birliği'ni kurdu. Kısa zamanda kitleselleşen Hırvatistan Demokratik Birliği ismini Demokratik Reform Partisi olarak Hırvatistan Komünist Partisi yönetimini tehdit edecek düzeye ulaştı. Tudjman seçim kampanyasında Bosna Hırvatlarını da içine alan Büyük Hırvatistan projesini ortaya attı. Cumhuriyet sınırları dışında yaşayan Hırvatların desteğini kazanan Tudjman'ın başka planları da vardı. Tudjman bir yandan federasyonda Sırp ağırlığından şikayet ederken öte yandan Hırvatistan sınırları içinde yaşayan Sırplara otonomi sözü veriyordu. Tudjman'ın toplumsal destek için herkese farklı taahhütte bulunmasının yarattığı çelişki Hırvatistan Sırplarını kızdırdı. Sırplar düzenledikleri gösterilerde Tudjman'ı Ustaşa ruhunu diriltmekle suçladılar. bin dokuz yüz doksan Mart ayında Tudjman'a karşı faili tespit edilemeyen suikast girişimi ülke içerisinde Sırplarla Hırvatlar arasında gerginliği tırmandırdı. Kanada ve Amerika Birleşik Devletleri'nde bulunan Hırvat diasporası ise Tudjman'ın partisini cömert yardımlarla destekliyordu. Hırvatistan Demokratik Birliği çok kısa süre içinde Hırvatistan'ın yanında Bosna Hersek ve Vojvodina'da da örgütlenmesini tamamladı. Bununla da kalınmadı, Avrupa'nın Yugoslav göçmenlerin yoğun bulunduğu büyük metropollerinde Hırvatistan Demokratik Birliği temsilcilikleri açıldı. Partiye en büyük desteği verenlerin başında Bosna Hırvatları geliyordu. Bu durum Hırvatistan politik yaşamında Hersek lobisi deyiminin doğmasına yol açtı.
Nisan-Mayıs bin dokuz yüz doksanda yapılan iki aşamalı parlamento seçimlerinde Hırvatistan Demokratik Birliği üç yüz elli bir kişilik parlamento içerisinde iki yüz elli sandalye kazandı. Seçimlerde eski Komünistlerin Demokratik Reform Partisi ancak yetmiş üç sandalye elde edebilmişti. Seçimlerin ikinci turunda Franjo Tudjman Hırvatistan Cumhurbaşkanı seçildi. Tudjman, Sırpların endişelerini yatıştırmak için Sırp Demokrat Partisi Başkanı Jovan Raskoviç'i Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak atamak istedi. Raskoviç'in teklifi kabul etmemesi üzerine bu göreve bir başka Sırp atandı. Franjo Tudjman'ın milliyetçi eğilimin, eğiliminden duyulan kaygı sebebiyle Sırpların yoğun yaşadığı bölgelerde siyasal yaşama katılmama görüşü hakimdi. Sırplar yeni oluşturulan polis gücünün ambleminde ve Hırvat bayrağında Ustaşa'yı hatırlatan simgeler bulunduğu görüşündeydi. bin dokuz yüz doksan Temmuz ayında Hırvatistan'ın Krajina bölgesinde yaşayan Sırplar, Knin kentinde bir araya gelerek Sırp Ulusal Meclisi'ni topladılar. Hırvatistan yönetiminin engelleme girişimi sonuç vermedi. Sırplar ayrıca otonomi ilan etmek amacıyla kendi aralarında referanduma gittiler. Hırvatistan içindeki Sırp bölgelerinde yapılan referandumda oylamaya katılanların ezici çoğunluğu tercihi otonomiden yana kullandı. Bunun üzerine Cumhurbaşkanı Tudjman, bir egemen devlet içinde yeni bir devlete izin vermeyeceğini açıkladı. <clears throat> Aralık ayında Sırplar tarafından yapılan açıklamada ise Hırvatistan'ın hukuksal varlığı yok sayıldı. Hırvat açıklamasında Hırvatistan'ın Sırplarının Federal Yugoslavya Devleti'ne bağlı kalmaya devam edeceği öne sürülüyordu. bin dokuz yüz doksan bir Ekim ayına gelindiğinde Hırvatistan içinde otonom Sırpların otonomi ilan ettikleri bölgelerin sayısı üçe yükselmişti. Bunların merkezi Kinin'de bulunan Krajina Otonomi Bölgesi, Ekim ayında sonunda Bosna Hersek Krajina topluluğu ile birleşme kararı aldı. Hırvatistan yönetimi Sırplar tarafından otonomi ilan edilen bölgelerin bu statüsünü resmi olarak kabul etmedi. Gerilimin kısa sürede çatışmaya dönüşmesi üzerine sorun Avrupa topluluğunun girişimleri ile toplanan Barış Konferansı'nın gündemine alındı. Bu arada Franjo Tudjman liderliğindeki yeni Hırvat yönetimi bin dokuz yüz doksan Ağustos ayında Cumhuriyet'in adından sosyalist kelimesini çıkardı. Aralık ayında parlamento, Cumhuriyet'in egemenliği, silahlı kuvvetler üzerinde denetimi ve federasyondan ayrılma hakkını düzenleyen anayasa değişikliğini kabul etti. Federal Devlet Başkanlığı'nın bin dokuz yüz doksan bir Ocak ayında yayınladığı yerel güvenlik kuvvetlerinin silahtan arındırılması emrini Hırvatistan yönetimi dikkate almadı. Federal yetkililer, Hırvatistan Savunma Bakanı'nı silahlı isyana kalkışmakla suçlu ve hakkında tutuklama kararı çıkarıldı.
Hırvat hükümeti bu emri yerine getirmedi ve federasyonun geleceğine ilişkin görüşmeleri boykot ettiğini bildirdi. bin dokuz yüz doksan bir Mart ayında Hırvatistan Meclisi, Hırvatistan'da öncelikli olarak Cumhuriyet yasalarının uygulanmasını öngören yasa değişikliğini kabul etti. Öte yandan Yugoslavya'nın geleceği konusunda ortaya atılan önerilerde Hırvatistan ve Slovenya birlikte hareket etmeyi kararlaştırdılar. Mevcut koşullarda Yugoslavya'yı bir arada tutacak sihirli formül, egemen devletler arasında gevşek bir konfederasyon oluşturulmasıydı. Hırvatistan yönetimi bin dokuz yüz doksan bir ortasına kadar bu konuda anlaşmaya varılamaması halinde federasyondan tek yanlı olarak çekileceğini açıkladı. bin dokuz yüz doksan bir Nisan ayında federal orduya bağlı bölgesel savunma güçlerinin yerine yeni kurulan ve ulusal ordunun çekirdeğini oluşturan Hırvat Ulusal Muhafızları yerleştirildi. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz doksan birde Hırvatistan genelinde ülkenin gelecekteki statüsünü belirlemek amacıyla referandum yapıldı. Sırpların boykot ettiği referandumda oylamaya katılanların yüzde doksan dördü konfederal bir yapı oluşturulması ve Cumhuriyet'in egemenliği lehine oy kullandı. Hırvatistan yirmi beş Haziran bin dokuz yüz doksan birde Slovenya ile eş zamanlı olarak bağımsızlığını ilan etti. Sırp ve federal yetkililer Slovenya'nın bağımsızlığını sineye çekmeye hazırlanıyorlardı. Ancak Hırvatistan için aynı durum söz konusu değildi. Hırvatistan içerisinde kimi bölgelerde yoğun olarak bulunan Sırp varlığı bu ülkenin bağımsızlığı için büyük engeldi. Hırvatistan yönetimi ile federasyon yetkilileri ve Sırp liderliği arasında soruna çözüm bulmak amacıyla yürütülen müzakereler ve uluslararası düzeydeki arabuluculuk çabaları sonuç vermedi. Geçici bir çözüm olarak Federal Devlet Başkanlığı'na atanan Hırvat kökenli Stipe Mesic'e Sırpların onay vermesi istendi. Ancak bu konuda da mutabakat sağlanamadı. Çatışmaların yoğunlaşması üzerine bin dokuz yüz doksan bir Ağustos ayında Birleşmiş Milletler eski Yugoslavya'ya silah ambargosu uygulama kararı aldı. Hırvatistan yönetimine isyan eden yerel Sırp güçlerin en büyük destekçisi federal orduydu. Tudjman'ın emriyle Hırvatistan içerisindeki federal ordu üsleri ve depoları basılarak silahlara el konuldu. Bu olayın ardından çatışmalar daha geniş bir alana yayılmaya başladı. Sırpların etkisine açık olan ve komuta kademesi Sırpların elinde bulunan federal ordu, Ekim ayı ortasında Hırvatistan topraklarının üçte birini ele geçirmişti.
Siyasi ve askeri baskı altında bulunan Hırvatistan Cumhurbaşkanı Tudjman, bin dokuz yüz doksan bir Ağustos ayında Sırpların dışında kalan tüm grupların temsil edildiği Demokratik Birlik Hükümeti'ni atadı. Yeni hükümet bir yandan Hırvatistan'ın tanınması için çaba gösteriyor, öte yandan çatışmaları sona erdirmeye ve ülke içerisinde fiili denetim kurmaya çalışıyordu. Hırvatistan'ı iki Aralık bin dokuz yüz doksan bir'de Almanya, on beş Ocak bin dokuz yüz doksan iki'de ise Avrupa Topluluğu yani Avrupa Birliği resmen tanıdı.